Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere özellikle çikolatalı lezzetleri severlerin çok beğeneceği nefis bir tarifle geldim. Tarifimde kullandığım malzemeleri videonun açıklama kısmında belirttim. Bu arada beni hangi şehirden izlediğinizi videonun yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Sözü fazla uzatmadan hemen tarifimin yapımına başlamak istiyorum. Karıştırma kabına 3 adet oda sıcaklığındaki yumurtayı aldım. Üzerine 1 su bardağından biraz eksik toz şekeri ekleyerek ortalama 4 dakika boyunca karışım beyazlayıp krema kıvamına gelinceye kadar mikserin orta devrinde çırpalım. Kullanmış olduğum su bardağının ölçüsü 200 ml, yani evlerimizde olan klasik su bardaklarından. Bütün tariflerimde kullanmış olduğum su bardağı ve çay bardağı ölçüsü aynı. Karışım beyazlayıp istediğim kıvama geldi. Yumurta ve şekerin karışımıyla birlikte çok güzel bir hacim oluşuyor. Oda sıcaklığındaki 1 su bardağı sütü ilave ediyorum. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağı ekleyerek kısaca şöyle bir mikseri çalıştırmadan karıştırıyorum. Bu aşamadan sonra kuru malzemeleri ekleyeceğiz. Kuru malzemeleri kek yapımında eleyerek eklemenizi öneririm. Böylelikle kekiniz çok daha güzel kabaracaktır. 2,5 su bardağı un, 1 paket hamur kabartma tozu ve 1 paket vanilyayı eliyorum. Eledikten sonra mikseri çalıştıracağım ama çok uzun süre çırpmayacağım. Çünkü mikserle çok uzun süre çırparsak az önce belirttiğim gibi yumurta ve şekerin karışımıyla oluşan o hacimli hal sönebilir. Bu da kekinizin az kabarmasına sebep olabilir. Mikseri çalıştırdıktan sonra şöyle 30-40 saniye kadar çırpmanız yeterli olacaktır. Sonrasında spatula ile toparlıyorum. Kek harcını dokusu pürüzsüz bir hale gelmesi için spatula ile toparlayacağım. Bu ölçülerle bu miktarda kekinizi yaptığınızda tam ölçülü puf puf yumuşacık bir kekiniz olacaktır. Sünger gibi. Ben ekstra bir malzeme olarak küçük küçük bıçakla dilimlediğim çikolatayı ekledim. Bu aşamada farklı malzemeler de ekleyebilirsiniz. Dilerseniz üzüm ekleyebilirsiniz, ceviz ekleyebilirsiniz. Ben bu sefer çikolatalı yapmak istedim. Bu şekilde ufak ufak çikolata taneleri içerisinde göründüğünde hem sunumu çok güzel oluyor hem de lezzeti muazzam oluyor bence. Alttan üste dairesel hareketlerle spatula ile karışım tamamen pürüzsüz hale gelinceye kadar karıştırdım. Sonrasında içerisini katı yağla yağladığım kalıba alacağım karışımı. Normal fırın tepsisinde, yuvarlak tepside de yapabilirsiniz isteğinize göre.
Ben kalıpta yapmak istedim. Kalıptan rahat bir şekilde çıkması için içerisini güzel bir şekilde yağlayın. Her yerini eşit şekilde kek harcının dağılmasını sağladıktan sonra içerisindeki hava kabarcıklarının çıkması için kalıbımı birkaç defa tezgaha vuracağım. Sonrasında fırına göndereceğim. Önceden ısıtmış olduğumuz 160 derecelik fırında ortalama 45 dakika kadar pişirmeniz yeterli olacaktır. Fırından almadan önce bir kürdan testi yapın muhakkak güzel pişip pişmediğini anlamak adına. Benim fırınımda tam olarak 45 dakikada istediğim şekilde pişti. Fırından almadan önce bu işlemi yapıyorum. Sizlere göstermek için kameranın karşısında yaptım. Çok güzel bir şekilde pişmiş. Kürdanda hiçbir kalıntı yok. Sıcağının çıkmasını bekliyorum elbette kalıptan çıkartmak için. Sıcağı çıktı kekimin, ılık hale geldi. Çok kolay bir şekilde kalıptan çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi dilimleme aşamasına geçeceğim. Sizlere iç dokusunu göstereceğim. Eğer sizler daha kalabalık kişiye hazırlayacaksanız keki 4 adet yumurtadan hazırlayabilirsiniz. Diğer malzemeleri de aynı ölçüde artırabilirsiniz. Benim kullandığım kek kalıbı orta boyutlarda bir kek kalıbı. 6 kişilik bir aile için oldukça ideal oluyor. Zaten çok uzun süre kalmıyor, hemen tüketiliyor. Bu kek ne zaman yapsam kek fanusuna koymamla bitmesi bir oluyor. Yani akşamına kek kalmıyor açıkçası. Şöyle yakından sizlere servis ettikten sonraki halini de yumuşaklığını da göstereceğim. Umarım tarifimi denersiniz. Tarifim hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi videonun yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşünceye dek sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.